Merhaba çocuklar. Sade Öğretmenle yepyeni bir ders videosuyla yine karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz ses T sesi. Şimdi sesle ilgili örneklerimize geçelim. Arkadaşlar, zamanı neyle gösteririz? Tabii ki de saatle. Görmüş olduğunuz saatimiz nasıl ses çıkarır? Dinleyelim. Şimdi hep birlikte biz de o sesi çıkaralım. Tik, tak, tik, tak. Saatimiz tik tak diyerek ses çıkarıyor. Tik tak derken dişlerinizin arasındaki o t sesini hissediyorsunuzdur umarım. Şimdi hep birlikte daha yüksek sesle tik tak diyelim. Tik tak, tik tak. Aferin çocuklar. Harikasınız. Hepiniz saat gibi tik tak sesi çıkartmayı başardınız. Videolara yazdığınız yorumlara bakarak çiftliği çok özlediğinizi düşünüyorum. Hep birlikte çiftliğe gidiyoruz ve çiftlikte T sesini aramaya başlıyoruz. Çocuklar, çiftliği çok özlemişim. Burası Sade Öğretmen Çiftliği ve hepiniz burayı çok seviyorsunuz. Sizlerle bu çiftlikte ne kadar çok harf bulduk değil mi? Ne güzel eğlenceli videolar çektik. Güzel güzel kırlarda gezdik. Şimdi bugün ise bu çiftlikte T sesini arayacağız. Hep birlikte çiftlikteki yolculuğa hazır mısınız? Şuradaki ağaçların arkasında havucu çok seven bir hayvan var. Sizler de sebze yiyor musunuz? Sağlıklı olmak için sebze yemeye dikkat etmelisiniz. Havucu çok seven hayvanın ismi neydi çocuklar? Tavşan. Haydi tavşanı çağıralım. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, T sesini öğretmek için bana yardımcı olur musun? Sen ne kadar güzel bir tavşansın. Çocuklar, tavşanı beraber sevelim. Bakın yumuşacık tüyleri var. Tavşanda T sesi var mı? Tavşan kardeş, isminin baş harfi T ile başlıyor, biliyor muydun? Tavşan çok sevindi arkadaşlar dersimize dahil olmak için. O gürültü de ne? Arkadan bir ses geliyor. Aa, tavşan kaçtı. Tavşan neden kaçtı çocuklar? Bu duyduğumuz ses neye ait? Köylerde çok gördüğümüz amcaların kullandığı, çiftçilerin kullandığı traktör sesi. Traktör sesini duyunca tavşan kaçtı. Çocuklar, traktör derken t sesini kullanıyor muyum?
Tabii ki de kullanıyorum. Traktörün ilk harfi T ile başlar. Gördüğünüz gibi T sesiyle başlayan nesneleri çiftlikte bulduk. Şimdi hep birlikte elimizi yukarıya kaldırarak T sesini yazıyoruz. Çocuklar, T sesinin yazılımı oldukça kolay. Hepinizin çok çabuk öğreneceğini biliyorum. Haydi başlayalım. Evet çocuklar, yukarıdan aşağı iniyoruz. Hafif bir kıvrım ve çizgimizi çekiyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan aşağıya iniyoruz. Hafif bir kıvrım ve çizgimizi çekiyoruz. İşte bu kadar basit. Şimdi sıra çocuklar büyük T harfinde. Şimdi harfimizi yazarken önce yukarıda kısa bir çizgi çekiyoruz. Aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz. Tekrar edelim. Yukarıda dik bir çizgi yana çekiyoruz. Daha sonra aşağıya dümdüz indiriyoruz. Aferin çocuklar. Sesimizin yazılışı ne kadar kolay değil mi çocuklar? Şimdi hep birlikte örneklerle birlikte hecelere geçiyoruz. Heceler de aynı yazılışı gibi çok basit. İlk örneğimiz gelsin. E, T. Birleştiriyoruz. Et. Yüksek sesle tekrar edelim. E, T, et. Şimdi ise T, E, T. Sıra sizde çocuklar. T, E, T. Yeni örneğimiz A, T, at. Ne kadar da kolay. A, T, at. Şimdi ise harflerin yerini değiştiriyorum. T, A, Ta. Tekrar edelim. T, A, Ta. Ne kadar basit değil mi çocuklar? Siz de umarım benimle tekrar ediyorsunuzdur. Şimdi yeni hecemize geçelim. İ, T, it. Yüksek sesle tekrar edelim. İ, T, İt. Harflerin yerini değiştirelim. T, İ, T. Tekrar edin ki daha iyi anlayabilirsiniz. T, İ, T. Aferin çocuklar. Hızlıca diğer örneklerimize geçelim çocuklar. İlk sesimiz O. T. Birleştiriyoruz. Ot. Tekrar edelim. O, T. Ot. Harflerin yerlerini değiştiriyorum. T, O, To. Bir kez daha. T, O, To. Son olarak U, T, Ut. Tekrar edelim. U, T, Ut. Harflerin yerlerini değiştirelim. T, U, Tu. Yüksek sesle benimle birlikte tekrar ediniz. T, U, Tu. Harikasınız çocuklar. Harikasınız. Şimdi kelime örneklerimize geçtik çocuklar. Heceleri bitirdik. Sizler için hazırladığım 3 tane kelimeyi dikkatlice okuyalım. İlk örneğimiz gelsin. Resimde gördüğünüz işaret bir noktalama işareti. Üst sınıflarda bununla ilgili ayrıntılı bilgileri öğreneceksiniz. Bizler de sizlerle birlikte cümlelerin sonuna ne koyuyoruz çocuklar? Nokta. Evet, noktayı bu şekilde gösteriyoruz. Nasıl yazıyoruz? Hep birlikte yazalım. Nok, ta. Nok, ta. Gördüğünüz gibi T sesini sizler için kırmızıyla yazdım. Şimdi yeni örneğimize geçelim. Çocuklar, bu hayvanı tanıyabildiniz mi? Evet, bu hayvan tilki. Hep birlikte tilki yazalım mı? Bakınız, T sesini yine sizler için kırmızıyla yazdım. Hep birlikte 3 kere okuyalım. Tilki, tilki, tilki. Aferin çocuklar. Bu sabah kahvaltıda canım ne çekti biliyor musunuz? Omlet çekti. Omlet nasıl mı yazılır? Artık T sesini öğrendiğinize göre omlet yazmayı başarabilirsiniz. Hep birlikte resmimize bakalım ve omlet yazalım. Omlet.
Omlet. Beraber okuyalım. Omlet. Çocuklar, sondaki T sesi kırmızı ile yazıldı. Siz de evde boş bir kağıda omlet yazabilirsiniz. Sizlerle ne kadar güzel ilerliyoruz çocuklar. Şimdi cümlelerimiz gelsin. İlk cümlemiz. Temel 2 atlet al. Yüksek sesle hep birlikte okuyalım. Temel 2 atlet al. Diğer cümlemiz gelsin. Nil kaliteli toka al. Çocuklar, hiç de zor değil. Şimdi tekrar etmenizi istiyorum. Nil kaliteli toka al. Sonuna mutlaka nokta koyuyoruz. Son cümlemiz geliyor çocuklar. Talat, ata, ot, at. Hep birlikte tekrar edelim. Talat, ata, ot, at. Son kez bir daha tekrar edelim. Talat, ata, ot, at. Aferin çocuklar. Eğer bu cümleleri de okuyabiliyorsanız T sesini gayet iyi öğrenmiş olursunuz. T sesi işte bu kadar basit. Sizler de bu videoyu tekrar tekrar izleyerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir dahaki seste yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sade Öğretmen'de kalın.